3 gün köye gittim. Yoktum, geldim. Terasımda zambaklarım açmış. Hepsi açmış bu sefer. Gördüğünüz gibi beni güler yüzle karşıladılar. Çok mutlu oldum. Tabii ki. Şu kirli hatuncuklarım da açmış. Bunlara niye kirli hatun diyorlar hala anlamadım. Bu kadar güzel bir çiçeğe kirli hatun demek hakaret gibi bence. Şöyle rengini güneşten koruyarak çekeyim. Tam rengini çıksın. Harika bir rengi var. Böyle bir pembe olamaz. Şu bizim kızıl ağaçların altından topladığım doğal menekşe, yani mor menekşe, bu koyu mor menekşe. Bunu aldım geldim. Biraz sarsıldı tabii, zor tuttu. 2-3 aydır böyle kendine gelemedi. Şimdi anca şey vermeye başladı gördüğünüz gibi. Şöyle dal çıkarmış. Çok seviyorum bunu. Bakalım kışın içeri alacağım inşallah. Çünkü tamamen ölüyorlar. Yaprakları daha doğrusu, kökleri duruyor. Ama yaprakları da dursun diye onu kışın içeri alacağım. Şunun güzelliğini şöyle. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Az önce arılar vardı üstünde, o polenlerini ayaklarına kırmızı kırmızı polenleri sürülmüştü. Harikaydı. Bu bir tane vermiş, bir tanecik var. Yedim geçen gitmeden köye. 3 gün önce tekrar çileklerim çiçek veriyor. Bunlar da 7 veren. Bunlar da süs ağacı çiçeklerim. Şöyle göstereyim. Evet. Bunlar da bir tane açmamış herhalde. Hepsi açmış. Gerçi ben onları şey almıştım. Renkli renkli diyebiliyorum. İşte kırmızı, turuncu, sarı.
Burada hepsi sarı açtı. Şu sanki turuncunun o iç ortası öyle. Şunu göstereyim size. Şunun şöyle güneşe döndüğünü için. Bakın bunun içi daha sarı. Ay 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 çiçeğimden bal arıyor, bal arısı polen arıyor, alıyor. Şöyle göstereyim. Herkes rızkını. Şöyle uzaklaştırayım. Bu da begonvilim. Gördüğünüz gibi Rize'de çiçeğinden yaprağı daha fazla ama Alanya, Antalya'da yaprak yok, çiçek var. Burada da böyle işte. Bize de böyle düşüyor. Yeşilliği <laughs> daha fazla. Evet. İnşallah gittikçe de artacaktır herhalde. Size mandavila'nın çiçeğini göstereyim. Meyvesini de nasip olur inşallah gösteririm. Bakın. Bakın. Bunu da ilk defa Rize'de yeni yeni deniyorlar. Ben de şeyden almıştım. Fidancıdan aldım. Bakın meyve verdi aslında meyveleri. Şöyle gösterirsem. Hem çiçeği var hem meyvesi var. Meyvesi de domatese benziyormuş. Tadı da yine aynıymış dediklerine göre. Henüz biz bilmiyoruz. İnşallah meyvesini de çekerim. Sizlere yollarım. Hoşça kalın şimdilik.